Bir evet, karşıydı, evet.
Oligarşiye karşıydı. Hatta şey diyordu. Neydi? Şiir emlakçılığı.
Şiir emlakçılığına karşıydı.
Şiir emlakçılığı bir şeydi onun.
Adı.
Yani mevcut rant düzeneğinin kültür sanat alanında da bir karşılığı var. Uğur bunu biliyor. Bunu gören de görüyor zaten. Yani hani bunu Zafer Yalçınpınar çok araştırmış, yapmış.
Tabii tabii.
Edebiyat sosyolojisinde okuyoruz. Yani iktidarın palyaçoları her yerde var. İşte bezirganlar dediğimiz her yerde var. İşte simsarlar dediğimiz her yerde var. Oligarşik düzenek her yerde var. Bunların hepsi var. Ve bunların hepsinin de odakları da belli, yapanlar da belli, sayılarıyla, istatistikleriyle vesaireleriyle. Uğur bunları görüyordu. Bu gördüğü için de karşıydı. Şu güzel bir şey. Şimdi bunu bir yani şey olabilir, hani değiştirmek istediğin şeyi değiştirme gücü diye bir şey var.
Evet.
Belki o güce sahip değiliz. Ama kabullenmek zorunda da değiliz. Yani Uğur'un söylediği şey buydu.
Kesinlikle değil.
Hani bunu kabullenmek zorundayım. En azından ben kabul etmiyorum kardeşim diyordu.
Ya
Bu edebiyat diyordu. Benle eser arasındaysa ben bu ödül simsarlarının, işte ödül bezirganlarının, ödül emlakçılığının, rantçılığını ben kabul etmiyorum. Bunu yapanlarla arama mesafe koyuyorum deme hakkı vardı Uğur'un ve bunu yaptı Uğur yani. Anlatabildim mi?
kesinlikle öyle.
Ben böyle düşünüyorum yani. Ama tabii değiştirmek istedi, istiyor. Hala istiyoruz. Hala bazı elimizde şeyler var. Değiştirme gücümüz olabilecek noktalar var. Ama yani kabullenmediğimiz kesin. Uğur'un kabullenmediği ve yani aramızda olmadığı için bu hayattan ayrıldığında da bu onurlu ve dik duruşuyla, hakiki duruşuyla kabullenmeyeceğini de söylemekte fayda var. Ben şimdi mesela hani benim söyleyeceğim şey bu eleştiri. Edebiyat direnişçiliği veya edebiyat mücadelesi başlığı altında açtığımız noktada.
Evet.
Yani şiirin özündeki güzelliği, dilin özündeki güzelliği kimsenin parsellemesine lüzum yok. Ne holding, ne banka yayın evleri, ne şey, bir şeyi parselleyebileceklerini sanmıyorum ben.
Ya şiir kapitalizmle ters orantılı gidiyor zaten. Yani zaten bu sermaye, işte kapitalizm şiirin içine girdi. Zaten edebiyat dünyası içinde hala eline geçiremediği tek edebi tür belki şiirdir. Yani romancılığı belki ele geçirmiştir bununla ilgili veya öykü üzerine belki bir hakimiyet kurmuş olabilir ama şiirle her zaman kapitalizm, işte bu şey her zaman çatışacaktır. Çünkü birazcık şairlik de Ece Ayhan'ın da dediği gibi belki Uğur'un da takındığı tavır olarak bakacak olursak her zaman buna karşı çıkmıştır. Şair her zaman eleştireldir, işte muhalefet olandır.
Burada iktidarlar her zaman değişir. Muhalefete de muhalefettir, iktidara da muhalefettir. Her şeye muhalefettir. Şiir muhalefetse, şair de muhalifse bunu devamlı sürdürecektir yani. Şimdi Uğur eleştirel yanı da bu noktadan kaynaklanıyordu. İşte edebiyat kanonlarına, edebiyat yarışmalarına, işte emek hırsızlığı yapan herkese bir noktada cephe almış durumdaydı. Yani bunu aslında sadece edebiyat olarak düşünmemek lazım. Mesela bunu birazcık üniversiteler bağlamında değerlendirelim. Şimdi ben bir asistanlık yapıyorum diyelim bir üniversitede. Benim de bir danışman hocam var. Danışman hocamla birlikte bir şeyler yapıyoruz. Hatta çoğunu bana yaptırıyor. Ama sonuçta bunu tez olup yazan kişi belki araştırma hocası ve ona artı puan olarak yazıyor. Burada emeğe çöken kişi kim? O aslında sadece o hoca değil. Aslında o sistem buna izin verdiği için o asistan bunu kabul etmek durumunda kalıyor. Aslında şair, edebiyatçı, birçok kişi de aslında yaptığı şey bu. Kişinin emeğine, işte bir kapitalizm, işte o gücü olan, avukatını yanına alan, devleti, polisi yanına alan, işte belki kanunu kendine göre uyduran o kapitalistler senin edebiyatla ilgili yapacağın her türlü çalışmaya, her türlü emeğe anında çökebilir. Veya işte seni bu noktada bu piyasada yaşatmaz yani. Dağıtımcının arasına girebilir. Sen belki bir yerden kitap bastırırsın.